Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından merhabalar. Dostlarım, bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle bir Özdöker mibzerimize bir genel bakım. Nasıl genel bakım? Komple boyayacağız. Pasını, pusunu şu şekilde söktük. Elimizden geldiğince güzel bir antipas üstüne astar. Sonra boyayla güzel bir hale getireceğiz. İşte bir yandan zımpara yapıyoruz, kazıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Kısım kısım size videoyu aktarma yaparım. Bakıma devam. Evet arkadaşlar, mibzerde sona doğru yaklaşıyoruz. Devam. Boya yetmedi, boya alayım geleyim. Son aşamalar, sona doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Özdöker mibzerimizin bakımını gerçekleştirdik. Ne iş yaptık? Önce şu kapağın içindeki yaydır, tutma kolu falan, onlar kırılmış, onları kaynattık. Sonra şu atar dişler var. Dişlere bir sıfırlama ayar çektik. Dişler ayarlandı. Çarıklardan bir iki dönmeyen vardı, onların bilyası değişti. Yaylardan bir iki tane gergi, onlar yapıldı. 4 tenekede 4 kiloda boyayla, tabancayla boyadım arkadaşlar. Yalnız şuralar sarıydı. Bunları kırmızı yaptık.
Şu an kırmızı çimen yeşili olan Özdöken mibzerimizin bakımı gerçekleşmiş durumda. Tabi her zamanki gibi Kuru Tarım Yıldız kanalı aracılığıyla yapılıyor bu bakım. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Görüldüğü gibi komple bu gürbe atar yerler falan her yer arkadaşlar. Çarıklardan dönmeyen vardı, onlar yapıldı. Basamak boyandı. Şu şekil. Bakın komple her yer paslanmasın diye tertemiz boyandı. Kapak üst taraf bu şekil. Arkadaşlar kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Özdöken nasıl boyadım? Şu traktör arkadaşlar. Traktörün bu tarafta sandıkta hortumu takıyorum. Traktörün havasıyla bakın mavi hortum pencereden geliyor. Pencereden çıkartıyorum, buradan boyuyorum. Yani şu duvarın arkasında traktör boya olmuyor. Arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Kanala abone olursanız sevinirim. Seydiyar köyünde bir akşamüstü hava batıyor. Bura bizim ev. Şurası da köyümüz. Yağmur bekliyoruz arkadaşlar. 9. ayın 8'inde miyiz? 7'sinde miyiz? Maalesef yalandan yağıyor. Ondan sonra paydos. Allah'a ısmarladık.